Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aklımızdaki kişinin duyguları ve düşünceleriyle ilgili bir, bir açılım yapmak istedim. Şöyle bir düşündüm, dedim genellikle düşünceler üzerine ve olası gelecek üzerine açılım yapmıştık. Ama bugün böyle biraz duyguları üzerine de açılım yapalım. Ve şöyle bir duygularını kontrol edelim, edelim istiyorum. Şöyle ben destelerimi karıştırdım. Bir daha karıştırayım. Şu şekilde ikiye böleyim. Birinci destemin üzerine şöyle taşımızı koyalım. Ay <laughs> durmuyor neden? Şöyle ikinci destemin üzerine de yine kalbimizi koyalım. Siz destelere odaklanın. Odaklandığınızı ve destelerden birini seçtiğinizi düşünerek ben şöyle ikinci destemizi üste koyuyorum ve birinci destemizle başlıyorum. Birinci desteği seçenler için aklındaki kişinin tabii ki yine ilk önce düşüncelerine bakmak istiyorum. Şöyle düşüncelerine bir bakalım. Aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktığımda şu an parasal bir sıkıntısının olduğunu görmekteyim. Biraz parayla ilgili problemlerini şu an çözümlemeye çalışıyor ve elindeki parayı kaybetmemeye bakıyor. Sanki parayla ilgili bir kayıp, e, parayla ilgili bir kayıp, ailesel maddi anlamda bir sıkıntının olma ihtimali çok yüksek ve elindeki parayı elinden geldiğince tutmaya çalıştığını düşünüyorum. Ve şu an e, yeni işle alakalı veya yeni ilişkiyle alakalı ki bu işle de ilgili problemlerin olduğundan dolayı işle de ilgili sıkıntılar olabilir. Ama özellikle yeni başlangıçlar, yeni başlangıçlar, ilişki... Videoyu durdurmak <laughs> zorunda kaldım. Şöyle söyleyeyim, yeni başlangıçlar yapma isteği çok yüksek. Düşüncelerinde bir şeyleri değiştirmek istiyor. Bu ilişki anlamında da olabilir, aşk anlamında da olabilir. Duygularına geçtiğimizde daha rahat bir şekilde öğrenebiliriz bunu. Ama bir şeyleri değiştirmek, yeni başlangıçlar yapmak, yeni işe başlamak olabilir, yeni bir ilişkiye başlamak olabilir. Bunun gibi düşünceleri var. Sizin güncel durumunuzdaki düşüncelerinize bakmak istiyorum. Birinci deste sahiplerinin düşünceleri neler? Evet. <laughs> Şöyle bir bakalım. Acaba Yengeç burcu olma ihtimaliniz var mı? Yani bunu merak ettim açıkçası. Ee, aynı zamanda Yengeç burcu ve burada ben bir yay enerjisi de görüyorum. Siz bir haber bekliyorsunuz. Düşüncelerinizi aslında dengeye koymuşsunuz. Birazcık dengelenmiş bir vaziyette görüyorum sizi. Dingin görünüyorsunuz. Sakinleştiğinizi düşünüyorum. Özellikle bazı haberler, bazı şeyler bekliyorsunuz. Bir erkekle ilgili bir haber bekleme olasılığınız çok yüksek. Bu sizden yaşça büyük biri olabilir. Bununla ilgili düşünceleriniz var ve o iletişimden, o haberden sonra bir denge kurma durumuna girdiğinizi düşünce anlamında düşünüyorum ben de. Şimdi aklınızdaki kişinin düşüncelerine baktık, kendi sizin düşüncelerinize baktık ve şimdi duygusal durumunuza bir bakalım. Aklınızdaki kişinin duyguları ne? Nasıl duygular içerisinde? Öğrenelim bakalım. Aa, çok güzel. Aklınızdaki kişinin duygularında gerçekten böyle bir aşk anlamında mutluluk, sevgi çubuklarının olması zaten ekstra ekstra güzel bir şey. Gerçekten şu an duygusal anlamda çok mutlu, çok iyi hissediyor kendini. Bir şeylere hazırlık yapıyor, bir şeylere kutlama yapıyor. Bu sizinle ilgili olma olasılığı çok yüksek. Ve e, aslında bunu diğer kartları seçtiğimizde yine bakalım. Fakat şu an bir şeyleri jest yapmak, hediye almak, bir kutlama yapma arzusu çok yüksek. Yakın zamanda doğum gününüz varsa size hediye alabilir. Ama aynı zamanda bu tarz duygular içerisindeyken bazen de boşluğa düşüyor. Boşluğa düşmesinin nedeni sanırım bir şeyleri geleceğe bırakmak zorunda kalıyor. Şu an güncel durumunda düşüncelerinde sıkıntıları olduğundan ötürü olabilir bu. Biraz boşluğa düşüyor ve diyor ki hani ben kutlama yaparım, jest yaparım, hediyemi alırım ama bazı şeyleri geleceğe bırakmak istiyorum gibi, gibi duygular içerisinde olduğunu görmekteyim. Şimdi sizin duygusal durumunuza bakalım. Evet. Ah ah ah. Ben şöyle bir enerji aldım burada sizin düşüncelerinizde ve duygularınıza baktığımda. Önce de birazcık haber bekliyordunuz birilerinden gibi görmüştüm. Burada gördüğüm şey ise bir kadınla ilgili bir sıkıntı yaşamış olma olasılığınız çok yüksek. Ee, bir kadının sorununu yaşamışsınız ve bu sorunla ilgili gerçekten içinize kapanmışsınız.
Çok kötü kabuslar görüyor olabilirsiniz. Çok kötü düşüncelere düşmüş olabilirsiniz. Canınız çok sıkkın olabilir bu konuyla ilgili. Ama ben burada gerçekten bir kadın enerjisi alıyorum. Bir kadının sıkıntısını yaşadığınızı görüyorum düşünce anlamında. Burada gerçekten sıkıntıya girmiş birini görmekteyim. Ah. Peki, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten çok hoş, çok güzel. Böyle yani gerçekten çok güzel biri olarak görüyor ya. Gerçekten sizi baş tacı edecek kadar güzel görüyor. Size karşı düşüncelerini veya yani düşüncelerinde diyor ki ben, ben ona şu an gidemem. Duygularımı saklamak zorundayım, gizlemek zorundayım bazı şeyleri. Ne kadar e, üzülsem de, sıkıntıya düşsem de o benim azizem. Ama ben biraz duygularımı saklamak zorundayım. Burada gördüğüm kadarıyla e, sizin de üzgün olduğunuzu ve sıkıntı duyduğunuzu o biliyor yani. Yani sizin sıkıntıda olduğunuzu, darda olduğunuzu, mutsuz olduğunuzu da biliyor. Bundan haberi var. Açıkçası ben sizin bir kadınla ilgili sıkıntıdan dolayı biraz canınızın sıkıldığını düşünüyorum. Acaba üçüncü bir kişi mi var diye düşündüm şu an. Peki şunu soralım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili olası gelecekte neler planlıyor, neler yapmak istiyor buna bir bakalım. Evet. Şöyle söylemek isterim ki aslında size yaklaşmak istiyor, size gelmek istiyor hızlı bir şekilde ani böyle gelişler, ani bir şeyler yapmak istiyor, aramak istiyor, iletişim kurmak istiyor olabilir. Şu an aslında iletişimsizlik pek görmedim ama o da olabilir. Sizinle konuşmak istiyor, size gelmek istiyor ama sonra diyor ki ya benim bazı sıkıntılarım var, ben vazgeçmeliyim, ben daha beklemeliyim. Yani bir gelip size yaklaşmak istiyor ama aynı zamanda da aniden hemen bu fikrinden vazgeçiyor. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Yakın bir zamanda olma olasılığı çok yüksek. Ee, ve yani ayın onu gibi birli veya sıfırlı tarihlere dikkat edin. Bu tarihlerde size güzel bir şekilde gelebileceğini düşünmekteyim ben. Bir ilişki anlamında olabilir veya üzüldüğünüz, sıkıldığınız bir noktada bir şeyler olduysa bunlarla ilgili size sevindirici haberlerle gelecek. Yine diğer açılımlarda adım atacak mı gibi e, açılımlar yaparız. Şimdi ben olası geleceğe de baktık. Ben açıkçası şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Evet, kaldığımız yerden şöyle bir devam edelim. Ben açıkçası şimdi en son olarak da aklınızdaki kişinin duygularına bakmak istiyorum. Sizinle ilgili neler hissediyor? Evet arkadaşlar, gerçekten de olması gerektiği gibi. Duygularında e, bu kişinin size ihaneti mi oldu veya bir kadınla ilgili bir sıkıntınız mı oldu? Üçüncü bir kişi mi araya girdi bilmiyorum. Ama sanki böyle bir enerji çok fazla yüksek. Bir kadının sıkıntısı söz konusu. Bu kişi e, sizi aldatmış olabilir. Size bir ihaneti, bir yanlışı olmuş olabilir veya anne, abla gibi bir konumda olan biriyle ilgili sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili çok ciddi anlamda e, üzgün gözüküyor, sıkıntıya girmiş, hatasını biliyor, yaptığı hatayı biliyor veya ortada olan sıkıntının çok e, farkında gerçekten de ve bu sıkıntı yüzünden sürekli ikilemde kalıyor, üzgünlük yaşıyor. Yani burada gerçekten ben bir üçüncü enerji gördüm, yani üçüncü bir kişiyi gördüm. Umarım öyle bir sıkıntı yaşamamışsınızdır. Gerçekten çok üzücü olurdu. Ama yalnız gerçekten eğer düşüncelerinde ve duygularında baktığımda burada parasal, ailesel sıkıntılar ve bir kadının sıkıntısı özellikle çok fazla gözüküyor ve kendisi de hiç mutlu değil, hiç iyi gözükmüyor. Size yaptığı yanlışın veya size karşı olan sıkıntısının çok büyük farkında. Umarım diğer açılımlarda bu enerjileriniz değişir ve güzel haberlerle size gelirim diye düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlarda sizi muhakkak bekliyorum. Bana geri dönüş yapmanız çok mutluluk verici oluyor benim için. İstekleriniz varsa veya şu tarz bir açılım yap derseniz de yorumlarda sizi bekliyorum. Merhaba ikinci deste kalbi seçenler. Şöyle bir göstereyim. Ay birinci destede biraz yoruldum gerçekten. Nedenini <laughs> bilmediğim bir şekilde. Biraz enerjisi beni yordu diyebilirim. Şöyle biraz yine ben karayım kartlarınızı. Şimdi ilk önce aklınızdaki kişinin düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişinin düşüncelerine bakalım. Aklınızdaki kişinin düşüncelerine şöyle bir baktığımda bir şeyleri bitirmeyi, bazı sıkıntıları bitirip güzel bir başlangıç yapma enerjisini görüyorum kendisine. Bazı sıkıntıları bitirip bazı güzel yeni başlangıçlara, yeni iyi yönelimlere yöneldiğini görüyorum burada. Yani sıkıntıları bitirip, aslında burada pek bir sıkıntı görmedim. Gayet iyi giden durumlar var. Ama bazı şeyleri bitirip güzel başlangıçlara yelken aç- açma düşüncesinin olduğunu çok fazla görmekteyim burada. Hemen şöyle sizin düşüncelerinize bakmak istiyorum.
Çocuksu bir erkek veya çocuksu davranan biriyle ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlanıyor. Bunu sürekli düşünüyorsunuz. Problem ediniyorsunuz kendinize. Bazı çocuksu tavırlar, bazı beklemediğiniz hareketler görüyorsunuz karşınızdaki kişiden dolayı. Ve bununla ilgili gerçekten ne yapacağınızı bilemeyeceğiniz bir durumdasınız gibi gözüküyor burada. Bazı şeyleri elinizde tutmaya çalışıyorsunuz. Bazı şeyleri görmezden gelmeye çalışıyorsunuz, yapılan şeyleri gibi gördüm. İçinize kapandığınızı da görmekteyim burada. Çünkü elinizden bir şey gelmiyor. Karşınızdaki kişi böyle biri ve siz diyorsunuz ki ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamıyorsam içime kapanıyorum, içime atıyorum. Ben böyle gördüm. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygularına bakmak istiyorum. Evet. <laughs> Zaten belliydi. Aklınızdaki kişinin duyguları çok hızlı bir şekilde hareket ettiğini görmekteyim. Yani diyor ki ben hızlı bir şekilde zaten başta da söylemiştim, bir şeyleri bitirip yeni başlangıçlara yelken açmak istiyor. Bu sizinle ilgili. Ee, burada bir şeylerin hemen ene, harekete geçme enerjisini gördüm kendisine. Harekete geçmek istiyor, size yakınlaşmak istiyor, gelmek istiyor ve bunu da kesinlikle yeni bir başlangıç olarak size sunacak. Size muhakkak gelip yeni başlangıçlar sunacak. Eğer bir sıkıntınız, bir probleminiz varsa aranızda veya bu çocuksu davranışlarından ötürü diye düşünüyorum ben. Bu davranışlarını bitirip size güzel şeyler sunacağını görüyorum. Güzel başlangıçlar sunacağını görüyorum. Hani ben artık o eski ben değilim de değiştim dermiş gibi gözüküyor burada. Yine ama içten içe hala biraz daha çocuksu olacağını, daha hala böyle sizi sinirinizi bozacağını görmekteyim ama yine de ben burada gördüğüm kadarıyla sizinle güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Düşüncesine, duygusuna böyle. Peki size sunduğunda böyle olacak mı? İşte buna bir bakacağız tabii ki. Ama ben gerçekten sizinle güzel bir başlangıç yapma isteğini görüyorum. Şimdi ben sizin duygularınıza bakmak istiyorum. Sizin duygularınız nasıl? Evet, burada da aynı şekilde çıktı. Gerçekten birinden yardım bekliyorsunuz. Ee, olgun birinden, düşüncelerine, duygularına önem verdiğiniz birinden yardım bekliyorsunuz bu konuyla ilgili. Duygusal anlamda da olabilir aynı şekilde ya da çok fazla tarot veya açılımlara çok fazla bakıyor olabilirsiniz şu dönemlerde. Öyle de olabilir. Ve yine burada duygularınızda karşınızdaki kişiyi çocuksu görüyorsunuz. Gerçekten bu biraz çocuksu, biraz işte Sizi sürekli ikilemde bırakan biri gibi gözüküyor. Acaba adalet yerini bulacak mı? Bu adam değişir mi? Bu kadın değişir mi gibi düşüncelere girdiğinizi görüyorum ben burada. Yani bence siz aslında biraz e, bu kişiyle ilgili bazı şeyleri ölçüp tartma evresine geçmişsiniz. Ya bunun hareketleri böyle, şu hareketi şöyle, bu hareketi böyle, beni zorluyor, elimi kolumu bağlıyor gibi duygu ve düşünce içerisindesiniz. Aslında böyle daha çok e, mantıksal düşünmeye başlamışsınız gibi görüyorum. Ben şimdi sizin ikinizin aranızda, yani aklınızdaki kişiyle olası gelecekte neler olacağına bakmak istiyorum şöyle bir. Aklınızdaki kişiyle olası gelecekte neler olacak? Evet, mümkün zaten bu. Allah Allah. Aklınızdaki kişi bence size gelip dediğim gibi başlangıç yapmak istiyor ya. Gelip sizinle güzel bir şekilde konuşmak istiyor. Sizinle yine iletişimi olacak, konuşacak. Size bir şeyler sunacak gibi gözüküyor ama sanki siz biraz geri duracak gibisiniz. Sanki siz bu kişiye yaptıklarından ötürü, hareketlerinden ve tavırlarından ötürü birazcık onu tersleyeceksiniz ve o biraz sanırım düşüş yaşayacak, sıkıntıya girecek veya aranızda küçük bir tartışma, kavga olma olasılığı çok yüksek. Ama bu o karşı taraftan değil de sizin tarafınızdan olacak gibi geliyor. Ve o kişi de ciddi bir şekilde sıkıntıya girecek ve arkasını dönüp böyle gidecek gibi gözüküyor. Ama merak etmeyin, gitse bile geri gelir bu. Hani yine gelir. <laughs> Çünkü bu enerji şöyle bir baktığımda bir gelip bir giden biri de olabilir aslında. Yani siz de bunun bu tavırlarından sıkılmış olabilirsiniz. Bu, bu tavırlarından bıktım artık deyip böyle bir ona reddedebilme olasılığınız da yüksek gibi gördüm ben. Ee, ben şöyle bir soru sormak istiyorum açıkçası, madem <laughs> beni çok merak ettirdi. Siz bu kişi size geldiğinde, bir başlangıç yapmak istediğinde veya bir şeyleri düzeltmek istediğinde nasıl bir tavır sergileyeceksiniz? Bunu çok merak ettim. Evet, tahmin etmeliydim zaten. Siz gerçekten bu konuda sinirleneceksiniz, gerileceksiniz. İşte hep yine aynısın. Ben yine seninle ilgili mücadele vermek zorunda kalacağım. Yine ben sıkıntılı durumlarda kalacağım deyip böyle kara kara düşünmeye başlayacaksınız. Sanki biraz bu kişiyi ya reddedeceksiniz ya da çok tersleyeceğini. Özellikle ters, tersleme olasılığınız daha yüksek gibi gördüm ben burada. Bu kişiyle ilgili bir mücadeleye girme, bir böyle düşünme durumunuz, böyle restleşme durumunuz mümkün gördüm. Benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle bir bakayım. Yine söylemek istediğim başka bir şey var mı diye. Acaba Başak Burcu olma olasılığı yüksek mi bu bu açılımda ve aynı zamanda Ateş Burcu'ndan olması olasılığı da yüksek gibi gördüm bu açılımda. Yani Koç, Aslan, Yay burçları da hakim gibi. Hava burçları da var gibi. Terazi, Kova, İkizler. Şöyle baktığımda evet.
Gerçekten böyle size bu insan gelir ama çocuksu çocuksu tavırlarla, yine aynı böyle sinir olduğunuz, sizi sinirlendiren tavırlarla gelir gibi geliyor ve siz ona bir resti çekermişsiniz gibi geldi bana. Ah, ah, hepiniz için hayırlı olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizin yorumlarınız benim için çok kıymetli. O yorumları okudukça ben de ona göre açılımlar yapmaya çalışıyorum. İstekleriniz doğrultusunda ve insana böyle bir teşvik oluyor. Gerçekten yorumlarınızı okudukça böyle biraz mutlu oluyorum. Çünkü iletişimde olmak gerçekten çok güzel. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda ve videolarda görüşmek üzere.